Yerimde saydım bak.
Çocuğusun. Karısını alıp da son kullanma
Kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de
tarihine kadar siktiğimin evladı. Allah senin belanı versin lan. Puh, amına kodumu çocuğu seni. Çık git lan. Çık git.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Dert başa vurdu bir gülmedim halen. Dargının düşleri olmadı hiçbiri. Ah, ah yorma.
Perdemi yan sırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.